Kıymetli seyircilerim, Oktay Usta ile canlı yayındasınız. YouTube'dayız. YouTube'da canlı yayında Oktay Usta seyircilerini bekliyor. Seyreden seyircilerimiz anında beğeni butonuna basarlarsa çok mutlu olurum. Bayram gezimizde kahvaltımızı yaptıktan sonra şimdi de göl kenarında bir geziye çıktık. Doğal manzarayı sizlerin de görmesini istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Seyircilerim, şimdi gözlüklerimi takayım. Bakalım kimler bizi izliyormuş. Şöyle şu güzelliği sizlerle paylaşmak istedim. Allah'ım. Suna Hanım merhaba diyor. Suna Hanım hoş geldiniz efendim. Şehir, ülke, nereden seyrediyorsanız yazarsanız çok mutlu olurum. Beğeni butonunu lütfen ihmal etmeyelim. O çok önemli. YouTube bizi geniş kitlelere ulaştırıyor. Sizler beğeni butonuna basarsanız. Çok teşekkürler. Evet efendim, Oktay Usta'nın canlı yayınına seyircilerimiz müthiş bir ilgi gösterdiler. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Beğeni butonuna basmaya devam ediyoruz kıymetli seyircilerim. Doğal bir ortamdayım. Kütahya'dan Nesrin Hanım diyor ki Oktay Usta ne kadar güzel bir yer. Teşekkürler efendim. İyi bayramlar, iyi gezmeler diyorlar. Sizin için geziyorum sevgili seyircilerim. Gittiğim, gördüğüm, gezdiğim yerleri hemen sizlerle paylaşıyorum bakın. Manzarayı paylaş Oktay Usta. Londra'dan Filiz Hanım yazıyor. Geliriz inşallah bir gün Londra'ya Filiz Hanım. Aleykümselam Nurcan Hanım da yazıyorlar. Manzarayı görelim bakalım şöyle bir. Oktay Usta nereden yayın yapıyormuş? Sabah arabadan Sıla-i Rahim ibadeti yapmak için dedik. Yola çıktık, akrabalarımızı ziyaret edeceğiz dedik. Geldik, kahvaltımızı yaptık, çekimlerimizi yaptık, paylaşımlarımızı yaptık. Facebook'ta, Instagram'da, YouTube Story'de çekimlerimizi tamamladıktan sonra şimdi de göl kenarında bir geziye çıktık. Ve efendim sizlerle hemen böyle kısa bir canlı yayın yapayım. Bu güzellikleri istedim. Görüyor musunuz kıymetli seyircilerim? Bakın güzelliklere. Allah Allah. Ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun. Sultan Hanım diyor ki iyi gezmeler diyor. Sizin için geziyorum. Güzellikleri sizin için paylaşıyorum. Kıymetli seyircilerim bakın. Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun. Oktay Usta nereyi görüyorsa hemen sizinle paylaşıyor. Doğal manzarayı gördüm. Hemen canlı yayın açmam lazım dedim. Seyircilerim bu güzelliği kaçırmasınlar. Mehmet abi telefonda arıyor. Şu an canlı yayındayım Mehmet abi, sana cevap veremiyorum. Özür dilerim. İnşallah yayından sonra geri döneceğim. Evet, bayramlaşmak için dostlarımız, arkadaşlarımız arıyorlar. Kıymetli seyircilerim, bakın şöyle manzaramızı bir görelim.
<laughs> Canlı yayında işte bazen canlı yayında böyle olur. Sevenlerimiz sağ olsunlar. Bizi arıyorlar, soruyorlar. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Efendim şu anda beğeni butonunda bir eksiklik görüyorum. Lütfen rica ediyorum. Herkes bir beğeni butonuna basabilir mi? Bak sayı şu anda yükselmeye başladı. Oktay Usta, siz beğeni butonuna basarsanız anında görüyor. Burası neresi Oktay Usta diyorlar. Nereye benziyor? Bolu Gölcük mü? Abant mı? Yedi Göller mi? Sünnet Gölü mü? Abant mı? Allah'ım, dünyanın neresi? Allahu Teala her yere ayrı bir güzellik vermiş. Görüyor musunuz? Yeşilliği bol, sular. Özgür Bey teşekkür ederim. Özgür Bey sağ olsunlar canlı yayınımıza geldiler. İyi gezmeler Oktay Usta diyorlar. Evet, Kasım Bey Konya'dan katılıyor canlı yayınımıza. Ama bakıyorum beğeni butonunda bir eksiklik var. Şu anda canlı yayınıma katılan seyircilerim, lütfen rica ediyorum. Herkes bir parmağıyla dokunabilir mi? Beğeni butonuna basalım. Şöyle bu güzellikleri de sizlerle paylaşmış olalım. Kısa bir canlı yayın açacağım dedim. Hemen şöyle biraz da yağmur geldi. Hafif de ıslanıyorum ama dedim ki ıslansam da birazcık canlı yayında seyircilerin bu güzellikleri görsünler. Şu güzel doğal manzarayı yaşasınlar diye açtım sevgili seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. İnşallah gönlünüze göre güzel bir bayram oluyordur. Ziyaretlerinizi yapıyorsunuzdur. Hayır duaları da alıyorsunuzdur. Bizi de unutmayın, oldu mu? Evet, 5 dakikalık bir canlı yayın yapacağım. Şu anda son 1-2 dakika. Mehmet Bey çok teşekkür ederim efendim. Yağmur yağacak. Rahmet efendim. Rabbim hayırlı rahmetler versin. Rahmet zahmete dönüşmesin diye <laughs> dua edelim kıymetli seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. Yine güzel bir doğal manzara. Güzellik gördüğüm anda hemen bir canlı yayın açmayı ümit ediyorum. Açacağım yine inşallah. Evet, şöyle bir göreyim. Beğeni butonu bir daha bir basalım lütfen. Kıymetli seyircilerim, ondan sonra veda edeceğiz. Pazartesi güne çok güzel bir tarif geliyor sizler için. Bayram kurabiyesini mutlaka yapın. Bayram tatlıları yaptınız. Bir de bayram kurabiyesi var, tuzlu aliyül ala. Çok güzel. Sofralarınız bereketli olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. 99 beğeni oldu ve bir anda bir hız yaptınız. Teşekkür ediyorum. Efendim 106'ya çıkardınız. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Şöyle veda ederken doğal manzarayı sizlerle paylaşarak veda edeceğim. Bakın görüyor musunuz? Ey ya Rabbi, sana sonsuz şükürler olsun. 1 milyona az kaldı. Gidiyoruz 1 milyona doğru. Ama ben sizlerle şimdi şu Gördüğüm güzelliği sizin de yaşamanızı istiyorum. Ondan dolayı kendim görüntüden çıktım. Kamerayı çevirdim. Şu an kamerada yavaş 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 manzarayı sizlerle paylaşıyorum. İnşallah sizlere bir değişiklik olmuştur. Bayram günü geziyorsunuz, tadıyorsunuz, tattırıyorsunuz. Afiyet bal şeker olsun. Özgür Bey, teşekkür ederim. Canım kardeşim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sizleri çok seviyorum. Son bir tuşlara basalım lütfen. Beğeni butonlarına basıyoruz. Veda ediyoruz. Canlı yayınlarımız devam ediyor. Bugün 2 sefer canlı yayın açtık. Fırsatını buldukça açmaya devam ediyoruz. Allah'a ısmarladık efendim. Telefonumun bataryası bitmek üzere. Eğer bitmezse Instagram açacağım. Biterse.